Hemen çıkartayım. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel kızarmış, pamuk gibi tel tel ayrılıyor. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere böyle çayınızın yanına yapabileceğiniz nefis bir tarifim var. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine 2 yemek kaşığı toz şekerimizi dökelim ve 1 paket toz instant mayamızı dökelim. İçerisine ılık sütümüzü dökelim ve bu şekilde biraz sallayarak kapağını kapatarak mayamızın aktifleşmesini bekleyelim. Mayam aktifleşti. 2 dakika kadar bekletmemiz yeterli olacaktır arkadaşlar. Bakın hemen böyle mayamız aktifleşiyor. Şimdi hemen içerisindeki o şeker eriyene dek karıştıralım. Ve burada ılık sütüm var. Ilık sütümü içerisine döküyorum. Hemen bir orta boy çay bardağı ayçiçek yağımı döküyorum. 2 adet yumurtam vardı. Yumurtamın akını hamuruna, sarısını ise ayrı bir kabın içerisine aldım ki üzerine sürmek için. Bugün sizlere çayınızın yanına yapabileceğiniz nefis bir çörek tarifi veriyorum arkadaşlar. Haşhaşlı çörek tarifi. Güzelce karıştırdım elimle ve burada unum var. Unumuzu tek seferde içerisine boşaltmayalım. Şöyle azar azar dökelim. Şimdi unumuzun üzerine tuzumuzu ilave edelim. Ve tekrardan unumuzu azar azar ilave ederek yumuşacık güzel bir çörek hamuru yoğuralım. Çörek hamurumu yoğurdum. Şimdi böyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Arkadaşlar böyle yumuşacık pamuk gibi bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Böyle son elimizi çıkarırken bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirerek güzelce yoğuralım bu yumuşaklıkta bir hamur. Daha sonra leğenimizin içerisine alalım ve kapağını kapatıp üzerini de örterek sıcak bir ortamda mayalanmaya bırakalım. Çörek hamurum mayalandı. Arkadaşlar 40 dakikada çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi ben hemen iç malzemesini hazırlayacağım. Burada 250 gram haşhaş ezmem var. Ve içerisine şöyle yarım su bardağı ince çekilmiş ceviz döküyorum. 2 yemek kaşığı da böyle silme olacak şekilde toz şeker katıyorum. Bir orta boy çay bardağı da ayçiçek yağım var. Bunu içerisine döküp güzelce karıştırarak harmanlıyorum. İyice karıştırdım. Şu anda iç malzemem hazır. Kenarda dursun. Hamurumuzun mayasını alalım. Tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle bir iki tur çevirerek hamurumun mayasını aldım. Hemen hamurumu eşit parçalara böleceğim. Hamurumuzu 4 eşit parçaya bölelim. Ve böyle güzelce yuvarlayıp kenara alalım.
Hamurlarımı şöyle gördüğünüz gibi 4 eşit bezeye ayırdım. Şöyle leğenimin içerisine alıyorum 3 bezemi. Diğer bezemi de hemen yanıma alıyorum. Burada da unum var. Şöyle tezgahımın üzerine hafiften un serpiyorum. Ve çok hafiften de hamurumun üzerine serpiyorum. Şimdi hemen bir merdane yardımıyla hamurumu güzelce açacağım. Hamurumu böyle gördüğünüz gibi uzunlamasına açtım ve şimdi böyle çeviriyorum. Yanıma haşhaş ezmemi alacağım. Çok kalın olmasın, aşırı ince de açmayın. Şöyle hemen haşhaş ezmemi aldım. Şöyle karıştırarak bir kaşık yardımıyla içerisine döküp böyle her yerine gelecek şekilde sereceğim. Ve hamurumuzu tutalım buradan ve rulo olacak şekilde saralım. İşte bu kadar. Şimdi hamurumuzu bu şekilde biraz esnetelim. Hemen yanımıza keskin bir bıçak alalım veya şöyle bir aparat alalım. 3 parmak genişliğinde keselim. Kestiğimiz çöreklerimizi yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine bu şekilde arkadaşlar, umarım kameradan görünüyordur. Aralıklı, böyle hafif aralıklı olacak şekilde dik dik olacak şekilde dizelim. Geri kalan 3 adet bezemi de bu şekilde hazırlayıp tepsimin içerisine dizeceğim. Daha sonra üzerini örterek tepsi mayası vereceğim ve diğer işlemi de sizlere göstereceğim. Arkadaşlar çöreğimi tepsime dizdikten sonra şöyle gördüğünüz gibi üzerine bir tepsi kapattım ve daha sonra şöyle temiz bir mutfak havlusu örttüm. Yarım saat kadar tepsi mayası verdim. Bakın çok güzel bir şekilde mayalandılar. Şimdi ise üzerine burada ayırmış olduğum 2 adet yumurta sarım vardı. Onları böyle fırçayla dağıtıyorum. Üzerlerine gelecek şekilde, yanlarından üzerlerine gelecek şekilde yumurta sarımı sürüyorum. Bu arada arkadaşlar bütün malzeme listesini videomun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp çok rahatlıkla sizler de tariflerimi hazırlayabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına atacağım. Fırında da güzelce pişince çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Haşhaşlı çöreklerim pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı. Aman da aman arkadaşlar, bakar mısınız bunun güzelliğine? Çok güzel olmamış mı sizce de? Şöyle yukarı bırakayım. Arkadaşlar haşhaşlı çöreklerim benim fırınımda 35 dakikada çok güzel bir şekilde altı üstü böyle nar gibi kızardı. Tabi bu fırın süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Lütfen siz kontrollü olarak pişiriniz. Şimdi üzerine temiz bir Mutfak havlusu örtelim ve biraz dinlendirdikten sonra afiyetle yiyebiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.